Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bugün sizlere farklı bir lezzetle karşınıza geldim. Şeftali pekmezi, ben pestili. Ben de ilk defa yapmama rağmen çok güzel oldu, çok beğendim. Gerçekten kendimi de çok mutlu hissettim. Ahmet abicim ellerine sağlık. Senin tarifini yaptım. Çok da güzel oldu. Lezzetiyle, görünümüyle bir harika pestili oldu. Çok yiyenlere afiyet olsun diyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a ısmarladık diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık diliyorum. Pestilimizin malzemesi sadece şeftali arkadaşlar. Şeftaliden başka içerisine hiçbir şey katmayacağım. Sadece şeftaliyi güzelce kaynatacağım, blenderlayacağım. İçerisine çok az bir ceviz taneleri atacağım. Bunu da sizlerle aşama aşama paylaşacağım. Şeftalimizi ocağa aldım. Hiç su falan bırakmadım. Şimdi altını yaktım sevgili takipçilerim. Bu şekilde bırakacağım. Şimdi kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra da sizlerle görüşmek üzere diyorum. Takipçilerim gördüğünüz gibi bu şeyli yaptım. Cevizi attım. Bunu sade yaptım. Burada yine bir tane daha var. Şu şekilde 3 tepsi pestilim var. Şimdi bunları kurumaya bırakalım. Sonuca bakalım nasıl olacak. Şimdi güneşe bırakalım. Çok da güneş yok ama rüzgar ve güneş de balkonda kurutacağım. Kuruttuktan sonra da sizlerle devamını göstereceğim sevgili takipçilerim.
Evet sevgili arkadaşlar, pestillerimiz kurudu. Şu şekilde göstereyim. Yağlı kağıt üzerinde şimdi buradan kaldıracağım. Bunları sararken de sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Evet sevgili arkadaşlarım, diyorum ki pestilimizi kuruttuk. Şeftali pestili ben de ilk kez denedim ama gayet güzel görünüyor. Şimdi bunları kağıttan ayıklayacağım. Kesip tepsilere dizeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi pestillerimizi bir güzel saralım. Şu şekilde. Ve tabağımıza sarmaya başlamıştım. Cevizli olan çok güzel olmuş. Bir daha cevizli yapacağım arkadaşlar. Evet, şeftali pestilimiz hazır. Cevizli ve sade yaptım. Bir tanesini sade yaptım. Diğerlerini şöyle göstereyim. Bol cevizli bu şekilde. İçine sararak değil de ben kuruturken içine bırakmıştım. Bu şekilde hazırladım. Yemeği hazırladım arkadaşlarım. Umarım beğenirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili YouTube ailem, sevgili dostlarım. Türkiye'den, her yerden izleyen bütün arkadaşlarıma selam olsun. Bugün sizlere neyle karşınıza çıkmıştım? Bir şeftali pestiliyle çıkmıştım. Gerçekten ilk defa denedim ve gerçekten mükemmel bir pestil oldu. Kendim de çok beğendim. Çok severek yaptım. İnşallah severek de yiyeceğim. Tadı da çok güzel olmuş. Ahmet abicimin ellerine sağlık diyorum. Onun tarifini paylaştım sizlerle. Buradan Konya'ya da selam olsun. Ahmet abime ve eşine selam olsun diyorum. Hepinize hoşça kalın. Sağlıkla kalın diyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bu tarifimi mutlaka deneyin diyorum. Kanalıma abone olursanız, beğenilerinizi atarsanız çok sevinirim. Herkese hoşça kalın.